Merhaba arkadaşlar. Bugün bir saniye. Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey söylemek istiyorum. Birkaç gündür video atmıyoruz. Nedenini söyleyeceğim. Bir de ee, bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar yüz abone olursak şu sayı şu anda gösteriyorum. yüz abone olursak size büyük bir sürpriz gelecek. Ve çok güzel şeyler alacağız. O yüzden bence yüz abone olmanız için destek verin. Bekliyorum ben birkaç gündür. Eğer yüz abone vermek istemiyorsanız dislike'a da basmayın. Hiçbir şey yapmayın. Arkadaşlar göster herhangi bir bölgeye tıklayayım. Ee, hangisi? Şurasına tıklayayım. Burası olsun. Bu eve girdim şu anda. Evet, geldim. Arkadaşlar bu da benim a, e, dede. Aha, merhaba halacığım. <laughs> Hala, hala, e, enişte, ay, hala ne yapıyorsun ya? Çok şaşırdım. Canım biz burada birlikte. Hmm, sana ne diyor, deniyordu ya? Soracağım da. Ee, sana ne deniyordu? Ne? Ee, beni gerçekten böyle yaptığınız için üzgünüm. Gerçekten onu önce söylemedim. <laughs> Neyse boş verin boş verin neyse. Burası benim halamların evi. Size bir açıklama yapmak istiyorum. Ee, ne açıklaması kuzum? E, evet. Ee, senin e, benim hal kuzenim nerede? Halacığım. Yani normalde bir şey söylemem ben. Bilirsin beni. Biliyorum canım. Ama parti gitti. Ne partisi ya? Şey partisiymiş. Ee, birlikte e, ay, ne diyor ya? Kitap fuarı mıydı neydi? Ee, bir şeydi işte hatırlamıyorum. Aa iyi. Neyse hadi gel. Şimdi ben açıklama yapacağım. Siz de tekrar edin. Tamam. Siz şöyle geçin. yüz abone olmayın, yüz abone olmayın, yüz abone olmayın. Hayır hayır öyle değil. Kuzen gelsin be. Geldik. Oh, şey, e, halacığım sizin çocuğunuz bu kadar mıydı? Hayır canım, benim gençliğimde e, bu bu e, eşimin e, biraz karaymış. Ben benim zaten ben saçımı boyattım. Zaten ben sana çekmişim normalde. Yani sen bana çekmişsin. Ne? Sen saçını mı boyattın?
Evet, tabii ki de. O zaman böyle olmanın sebebi tek buymuş. Yes. Neyse, e, yani hala bu kadar fazla çocuk olmasının sebebi nedir? Şey, e, benim yeğenler e, arkadaşların arkadaşlarının annesinin çocuğunun kardeşinin halasının teyzesinin çocuklarını getirmiş. E, yani bu halasının dedesinin annesinin çocuklarının teyzesinin çocuklarının hepsi burada mı? Hayır. Yarısı bizim, yarısı onun. Ne? Ciddi misin? Evet. Hepsini bize sattı. E, ne, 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 ne sattı mı? Evet, sattı. Ona fazla geliyormuş. O yüzden. Ama yine de biz onları çok seviyoruz. Ama bunu nasıl yapabilir? Yani bize satmadı yani. Misafirliğe geldi o anlamda. E, peki e, halamın teyzesinin arada boş verin işte. O, onlar, onlar nerede? Ne bileyim ben, tatile çıkmışlar. Çocukları götürememişler. Bize de bıraktılar. Ha, o zaman bu çizimler, şeker makinesi falan ondan dolayı işte. Az önce söylediğimizden dolayı. Koltuk fazlalığı ondan dolayı. Ee, yatak bir şey yok. O yeni geldiler. O yüzden toparlayamadık etrafı. Birisi yatakta yatıyor, birisi koltukta yatıyor. Diğerleri farklı yerlerde. Ee, kaç tanesi sizin, kaç tanesi Terlam'ın teyzenin çocuğun falan filan. Ee, şu, bu, bu onun, bu bizim, bu bizim, bu bizim, ee, bu bizim, bir de bu bizim. Ha, bu da onların. Ee, halacığım, ne zamandan beri dört çocuğun var? Ee, ya çocuğum yani hmm, kaç tane kuzenin olduğunu hatırlamıyor musun? Yo, hatırlamıyorum. Ben sadece şunu hatırlıyorum. Ha, evet. Ben sana o gün göstermemiştim ama üç tane daha vardı orada. Çünkü sen şok geçireceğini tahmin etmiştim. Ne? Yani ben yani ben onları göremedim mi? E, neden bahsediyorsunuz? E, bir şey yok canım, bir şey yok. Al şu çocukları. Yemin ederim al. Neyse, açıklamayı yapayım artık ya yani. E, diğerleri de gelsin. Bayağı hepsi sapsarı bu ara bunların. E, şu ikisi şu ikisini çekmiş. Bu ikisi bu ikisini çekmiş. Hiç benzemiyorlar gerçi de yani o anlamda. Şimdi ben anlatacağım. Siz de arkada böyle edepli edepli uslu uslu oturacaksınız. E, minder getirseniz e, burada bir şey konmadı. Ben oturamıyorum. E, tamam sen de şuraya geç. E, şimdi anlatıyorum. Eğer yüz abone olursak büyük banknot var ve herkes birlikte oyun oynayacak. Yay! Ve sezon boyu her şeyi düzelteceğiz. Yay! E, peki ikinci haber. Evet, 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 evet. Oh, evet o. <laughs> Şey, o haber biraz üzücü olabilir. Hatta bayağı.
Ne? Ne, ne oldu? Ne oldu? Ee, onu ben de biliyorum. Ee, çocuklar e, bu sezon fazla video gösteremeyeceğiz. Ya. Ee, neden? Neden sezonda video göndermeyeceksiniz? Diye soruyor, sorarsınız gibi değilim. Neden şöyle? Çünkü bazen gönderemeyiz, bazen göndeririz. Hatta bazen çok fazla gönderebiliriz. He, o zaman şöyle mi? Yani bu kusma karışımı bir şey mi? Yani şunu ifade edebilirsiniz. Göstereyim. Ee, çok üzgün ve mutlu. O oha bu nasıl yaptın? Geldi. Bunu nasıl yaptın ya? Şey, şeytan emojisi koy. Tamam. Sonra yani üzgün. Sonra mutluluk emojisi. Emojiyi silmeden yeni bir emojiye başvurmak çok zor ama güzel bir şey. <laughs> Ben cadılar olarak kaldım. <laughs> Çocuklar hadi yapın. Şimdi bunu bir karşılaştıralım. Herkes yüzünü düzelsin. İki kişi, iki gönüllü lazım bana. Ben gelebilir miyim? Queen abla. Tabii ki de canım. Ben de geleceğim. Tamam. Şurada durun. Ve dur şöyle yapayım. Aa dur kız, bu benim de. Şu ikisi benim. Bu üçü de benim. Bu üçü benim. Diğerleri mi onun? Aynen. Diğerleri biraz daha kaydı ama. Bir bu. Dört benim. Ne? Dört tanesi senin miydi? Ha bir de bu. Beş tanesi senin. Üç çocuğu mu vardı yani sadece? Aynen. O zaman iki tanesini getirin bana. Ee, Kristallos gelsene. Geldim. Yok ya. Sen çok kötüsün. Inosuke. Inosuke mi? Ciddi misin? Sen ciddi misin gerçekten? Yani dizideki bir adım koydun çocuğa. Ne olmuş? Inosuke'ydi. Ben de onu Inosuke diye koydum. Oldu olacak Nezuko koy. Aa evet, Nezuko da var. Şu Nezuko. Ne? Ciddi misin? Bunlar ciddi olamazsın. Aa bir de şu da Tanjiro. Oha yapma bunu. Şaka yapıyorum, şaka şaka. Sadece bir tane var. O da Nezuko. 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 Oradaki U'yu koy. U U I değil o. Queen'deki I, Queen'deki N'yi M gibi yapma gibi bir şey bu. Her neyse hadi söyleyelim. Şimdi mutlu emoji ile bunu karşılaştıralım bakalım nasılmış. Ama arkadaşlar yüz abone olursak size bir güzel bir şey yapacağım. Bir hediye yapacağım. Bir de sonunda gerçek hayatı göstereceğim. Bakın arkadayım. Gerçek hayat bu da yani insan hayatımı göstereceğiz. Şey anlamında insan hayatı göstereceğiz yani. Hmm, nasıl desem ya? Boş ver sen deme. <laughs> Aynen. Dur bir saniye ya. Şu bana kaymış. Şöyle koyalım.
Tamamdır. Hadi bakalım soracağım. İlk önce böyle gülen yüz yapın. Size böyle soru soracağım. Ee, bir tanesi böyle. Bir tane o gelmiyor. Dur. Dur kapağı kapatayım şöyle. Bir tanesi böyle. Kapağı kapatayım ne demek ya. Neyse bir tanesi böyle. Sonra bu. Bir kere bu, ondan sonra bu. Bu da oluyor mu? Ha bu da şey yorumlu emojisi. Şöyle koy. Tı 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 tı. En başta tı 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 tı. Sonra ilk önce ee, after, sonra önce neydi ya? Before B tamam before, bu da after, sonra. Neyse yazamadım ya, çok çirkin oluyor. Neyse. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, zil tıklamayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ve yüz abone olduğumuzda bize haber verin. Çocuklar fazla video atmıyoruz çünkü elektrik kesintisi oldu. Evet, on dokuz Mayıs Mahallesi'nde oldu. Ama en sonunda güzeldi. Yay. O yüzden abone olmayı, like atmayı, zil. Aa durun bir şey yapacağım. Emojileri şu yapın. Biraz böyle bir şey yapacağım. Çok güzel bir şey. Abone olmayı, like atmayı, zil sesine tıklamayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bye bye.